Önünüzde bulunan tahtalara bu çiftlikten göndermek istediğiniz arkadaşların ismini yazabilirsiniz. Denizciğim, senden başlamak istiyorum. Önce nedenini, daha sonra da bu çiftlikten gitmesini istediğin arkadaşın adını açıklar mısın bize?
Tabii anneciğim. Nedeni eee, oyunlarda iyi gerçekten performansını gösteriyor diğer takım arkadaşlarım gibi. Ben de öyle, hepimiz öyle. Yalnız eee, ben bu çiftlikte huzursuzum. Bunun da sebebi bu yazdığım kişi.
Hı hı.
Motivasyonum hepsi düştü. Çünkü eee, çok almadılar beni aralarına ya da ben almadım huzursuz olduğumdan dolayı. Çünkü kendimi hiç iyi hissetmiyordum. Moralim ve motivasyonumun düştüğü için ve bu takımın sağlığı için ismini yazdığım kişi Habibe.
Habibe, söylemek istediğin bir şey var mı?
Deniz'in dediği hiçbir şeye katılmıyorum. Çünkü e, moral ve motivasyon olarak diğer arkadaşlarıma veriyorum da Deniz'e neden vermiyorum? Deniz almaya açık değil, o yüzden veremiyorum. Yani anlaşamıyoruz. E, zaten Menekşe'yle de anlaşamıyorduk. E, ikisi de aynı karakterde benim için. E, kendimi ifade etmeyi çok istedim, ettim de ama anlamak istemedi. Taş kıran vakasından dolayı sağlığımız bozuluyor olabilir. Onu da e, halledeceğimizi düşünüyorum, inanıyorum. Yani Deniz iyi kötü bir sürü şeyler yaşadık. Beraber burada yarışlarda, görevlerde beraber mücadele ettik.
Ee, Yıldızlar takımında özellikle Habibe bir kişiye odaklandığı zaman devamlı o hafta boyunca ya da eleme potasına gelene kadar hep o kişi üzerinde yürüyor. Ve Menekşe'de de aynı şey yapmıştı. Aynı şekilde şu an Deniz'de de aynı yaptı. Ee, gerçekten iyi ki de o, o takımda değilim ben.
Ama hani akıl sağlığı falan, ne bileyim takımın sağlığı, bu kelimeleri hiç yakıştıramadım sana. Ama senin kendi tercihin. Diyecek olduğum hiçbir şey yok. Ben dört haftadır burada mücadele ediyorum. Gücümün de e, arkasındayım sonuna kadar. O yüzden e, zaten senin gücün beni buraya buradan göndermeye asla yetmez. Sadece ismimi yazarsın, düşüncelerini söylersin ama bu kadar.
Olsun.
Burada herkes kendi düşüncelerini ifade etmekte özgür evet. Ve ben de dinlemeye sonuna kadar hazırım. Tamam mı Habibeciğim? Herkes ifade edebilir kendini. Şimdi sen önce sebebini, sonra da bu çiftlikten gitmesini istediğin arkadaşın ismini açıklar mısın bize?
Şöyle ki Yıldızlar takımı olarak biz kendi iç- içimizde hep şuna düşündük. Burada kim gelirse gelsin en güçsüz gidecek, en güçlüler kalacak ki bu takım her zaman ayakta kalacak. E, sürekli bahanelerin arkasına sığınan bir isim olduğunu düşünüyorum. Ve bu ismi yazarken bile enteresan bir şekilde üzgünüm. E, çünkü gidebilir, ben de gidebilirim. O yüzden bu stresi yaşadığım için çok üzgünüm. Keşke bu hafta da bu stresi yaşamasaydık. Çok güzel bir takımız. E, ama içimizde e, takıma ayak uydurmayanlar olduğunu düşünüyorum. Ve gitmesi gerek.
Bu çiftlikten gitmesini istediğim arkadaşım Deniz.
Senin söylemek istediğin bir şey var mı kızım?
Anneciğim bekliyordum açıkçası. Ee, çok üzgün değilim Habibe benim adımı yazdığı için. Ee, Taşkıran vakası dedi. Herkes ayrı bir karakter. Ne kadar kardeş olursak olalım. O dediklerine kesinlikle katılmıyorum, Taşkıran vakası diye dediklerine. Şöyle bir şey var anneciğim. Habibe dedi ki e, Deniz ayak uyduramadı dedi. Ama şöyle bir gerçek var ki ben burada üç haftadır yarışıyorum ve geldiğim ilk iki haftada kazandık.
Bizim sayemizde.
Kazanmayan takım kazandı. Ee, ve bir sözümü kesmeyebilir misin?
Senin sayende mi?
Çünkü ben senin sözünü kesmemiştim.
Tabii. Tamam buyur.
Ve anneciğim bu haftada bizim kaybetmemizin sebebi e, dün bulaşık oyununda Habibe ve Esra'nın hatası. Bugün de evet, bugün de nar oyununda Büşra ve Esra'nın, ama Esra'yı burada e, hatalı diyemem çünkü onun elinde olan bir şey değildi. Büşra'nın hatasıydı. Ve bu köy oyunlarının e, kazanamadığımızın neticesiyle biz buradayız şu an. Ben bu hafta kesinlikle kendimi e, güçsüz olarak görmüyorum ve hiçbir haftada görmedim. Her zaman iyi olmaya çalıştım ve takıma ayak uydurmaya çalıştım. O yüzden zaten böyle daha neşeli yanımı gördünüz. E, ilk hafta biraz daha gergindim. Şu bu hafta daha iyiydim ve diğer haftalarda. O yüzden anneciğim Habibe'nin benim ismimi yazdığı için e, ona kırgın ya da kızgın değilim, üzgün de değilim. Hayırlısı olsun.
Aferin kızım.
Teşekkürler.
Esra'cığım,
Bu ana geldiğim zaman her zaman çok üzülüyorum. Bir arkadaşım gidecek. Gitmesini istemiyorum kimsenin. Ee, hepimiz buraya geliyoruz ve iyisiyle kötüsüyle anılar yaşıyoruz, güzel şeyler öğreniyoruz. Ama değişen bir şey olmayacak çünkü bugün aramızdan maalesef bir kişi gidecek.
oyunun kuralı bu ama. O zaman bize önce sebebini, daha sonra da bu çiftlikten gitmesini istediğin arkadaşın ismini açıklar mısın?
Bir karar vermek zorundaydım. Çok kararsız kaldım. Yani arkadaşımı seviyorum aslında ama bir isim yazmak zorunda olduğum için yazıyorum. Biraz duygusal davranarak yazdım bu ismi. Belki mantıklı davranmadım. Büşra.
Ne?
Aa. Aa. Nasıl?
Nasıl yani ya?
Bakabilir miyim?
Büşra'cığım söylemek istediğin bir şey var mı?
Çok şaşkınım anneciğim. Sebebi de çok mantıksız bence. Çok mantıksız. Yıldızlar takımında her zaman güçsüzler gitmeli anne. Biz her zaman bunu konuşuyoruz ama Esra buna ayak uydurmuyor.
Biz zaten seninle hep konuşuyorduk bunu. Hani aslında biliyorsun kimi...
Evet. Beni yazacağını mı?
Hayır, benim senin kimi yazacağını biliyordum.
Evet.
Habibe'yi de az çok biliyordum. Bunu hep birlikte konuşmuştuk üçümüz.
Çünkü biz çok netiz.
E tamam, hani gidecek isim zaten belliydi ve ben buna ekstra bir eklemek istemedim. Git, gitmeyeceğini düşündüğüm bir arkadaşımı yazmak istedim.
Çorbada tuzum olmasın diyorsun. Çok mantıksız.
Anneciğim ben yazdığım isimde çok netim ama e, bir o kadar da üzgünüm. E, bu arkadaşımın arkasını toplamaktan gerçekten artık çok sıkıldım. Yıldızlar takımında her zaman en güçlü insanlar kalmalı ki Yıldızlar takımı parlasın. Ben bu takıma geldiğimden beri Yıldızlar takımı hep güçlü olmalı diyorum ve geldiğim günden beri de hep güçlü. Ben her zaman güçlü olmayı savunacağım. Tabii ki de gücü bir yere kadardır. Biz orada e, onu destekleriz, karşı çıkmayız. Çünkü her insan aynı güçte olmak zorunda değil. Her insandan aynı performansı beklemek zorunda da değilim. Bu, bu ona haksızlık olur. Ama e, ben arkadaşımdan aynı performansı, yani beklediğim performansı fiziksel olarak da mental olarak da kesinlikle görmüyorum. Ondan dolayı e, bu çiftlikten gitmesini istediğim arkadaşımın ismi, üzgünüm ama olması gereken bu anneciğim. Deniz.
Denizciğim.
Anneciğim yine beklediğim bir isim. Yani kendi adım. Yine bekliyordum ben. Ee, sadece fiziksel ve mental olarak geride kaldığımı söylüyor.
Evet Esra, Deniz bile
Fiziksel olarak benim iyi olduğumu e, kendisi dahil tüm takım arkadaşlarım da hep söylüyor bana. İyi olduğumu söylüyor. Özellikle bu hafta da çok iyi olduğumu söylediler. Bana sürekli iyi olduğumu söylüyorlar ama şimdi de fiziksel olarak geride diyor.
Çünkü motivasyonunu yükseltmeye çalışıyorum.
Çünkü seni hep motive edip arkanı toplamak zorundayız ki bize katkı sağlayabilirsin.
Anneciğim, e, kızlar ama bir şey diyeceğim.
Ama bunu bile yapamadım.
Ben sizin e, laflarınıza karışmamıştım, sözlerinize. Lütfen siz de karışmayın.
Cevap hakkı doğdu ama şu an.
Anneciğim mental olarak da mental olarak dedi. Mental olarak da gerçekten beni burada bu takımda huzursuz eden tek şey arkadaşlarımın benim üstüme gelmesi. Ben oyunlara bir sıfır geride çıkıyorum. Neden? Çünkü oyuna çıkarken diyorum ki e, hani yapamazsam arkadaşlarım üstüme çok yüklenecek. Yapabileceğinden daha fazlasını yapman gerekiyor. Yapabileceğimden daha fazlasını tabii ki yapacağımı biliyorum ama kat be kat daha fazla çabalıyorum. Çünkü e, yapamasalar da, kendileri yapamasalar da yine de Deniz yapamadı diyorlar.
Ne?
Bunu defalarca yaşadım. Çok üstüme geldiler. Gerçekten o yüzden e, bu çiftlikten gideceğim için üzgünüm. Ama şöyle bir şey var ki takımımdan ayrıldığım için üzgün değilim anneciğim. Bugün bu çiftlikten ayrılacağım için çok üzgünüm. Arkadaşlarımın benim adımı yazacağını biliyordum. Ama bu çiftliği bırakmak çok zor. Benim için zor olacak.